AKSA Süper Lig 23. hafta karşılaşmasında Göçmenköy sahasında Yonpaş Dumlupınar'ı konuk ediyor. Kerem Eran, Yusuf Bakar ve Emre Çevikdal. Hakem yönetiyor maçı, 4. hakem Utku Amamcıoğlu. Köşe vuruşu kullanıyor. O noktada Yonpaş Dumlupınar takımı kalabalık o bölüm. Göçmenköy savunması bu bölümde dikkatli. Pozisyon geçiyor. Sol kanattan gelişiyor atak. Son çizgi Mehmet Altın iyi kontrol etti topu. Ceza içerisi Weston yaptı vuruşunu, topu filelere gönderiyor. Weston bu bölümde etkili bir vuruş. Dakikalar 13'ü gösteriyor. Mehmet Altın'ın golde katkısı büyük. Weston topun gelişine çok iyi bir vuruş, takımını 1-0 öne geçiriyor Weston. Weston gol sevincini kenar yönetimiyle paylaşıyor. Serbest vuruş kullanıyor Göçmenköy takımı. Yapılan orta Weston. Boşlukta kalan top o noktada. Penaltı beklentisi var. Göçmenköy takımında Kerem Eran devam ettiriyor oyunu. İtirazlar var Kerem Eran'a, oyun devam ediyor. Hüseyin Sadıklar ceza içerisinde. Sert bir vuruş Hüseyin Sadıklar'dan, sonuç gelmiyor. Göçmenköy eşitlik golü arıyor Hüseyin Sadıklar. Yerde kalıyor. Gözler maçın orta hakeminde. Penaltı noktasını gösteriyor maçın orta hakemi Kerem Eren bu bölümde. Penaltı kazanıyor Göçmenköy takımı. Fikret topun başında. Dakikalar 40. Fikret yaptı vuruşunu. Topu filelere göndererek Türkan'ı ve topu ayrı köşelere gönderiyor. Iskora denge getiriyor. Fikret'in penaltı golü skora denge geldi. 1-1 oluyor skor Atatürk Stadı'nda. Eşitlik var. Dumlupınar atağı gelişiyor. Çabuk gelişiyor atak. Mehmet Altın yaptı vuruşunu. Direğe çarpan top filelere gidiyor. İzliyoruz golü. Mehmet Altın'ın vuruşunda top filelere gidiyor. Yeniden öne geçiyor Yonpaş Dumlupınar Göçmenköy karşısında. Bir başka atak Göçmenköy adına. Ceza alanı orta. Kerem Eren bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Yapılan hareket penaltı diyor maçın orta hakemi. Fikret topun başında yine. Fikret topu filelere göndererek skora dengeyi getiriyor. 44. dakikada Fikret'le bir kez daha skora denge geliyor. 2-2'lik eşitlik. Toplam 4 gol var Atatürk Stadı'nda. Ola verdi pasını, ceza içerisi yapılan vuruş, sonuç gelmiyor. Bu vuruştan çabuk gelişmişti atak ancak sonuç gelmiyor. Peş peşe ataklar Kerem Eran. İlk yarı bu kadar diyor, ikinci yarıya Göçmenköy'ün vuruşuyla başlanıyor Atatürk Stadı'nda. Göçmenköy atağı, ceza içerisi yapılan vuruş, Türkan sektirtti, boşta kalan top. O noktada savunma tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Önemli bir andı Göçmenköy adına. Yonpaş Dumlupınar atağı, yapılan orta, savunma karşıladı. Boşta kalan top. Eray yaptı vuruşunu. İstediği vuruşu yapamıyor. Eray bu bölümde sonuç gelmiyor. Burak'la çıkacak Göçmenköy takımı. Yapılan orta, penaltı noktası, kafa vuruşu Türkan. İki güzel hareket peş peşe ekranlara geliyor. Çok iyi bir orta, iyi bir kafa vuruşu, sonuç gelmiyor. Weston uzaklaştırdı. Eray ile başlayan atak, Ola atağa destek verecek. Elle oynama itirazları var. Kerem Eran devam ettiriyor oyunu bu bölümde. Bir başka atak yine Eray, çok süratli Eray. Mahmut'la birlikte Erdem'e çok klas bir vuruş Eray'dan. Top filelere gidiyor. İzliyoruz golü Eray. Çok klas bir vuruş. Dakikalar 59. Eray takımını bu bölümde 3-2 öne geçiriyor. Eray'ın gol sevinci bu şekilde ekranlara geliyor. Gelişen Göçmenköy hata Hüseyin Sadıklar verdi pasını. Yapılan vuruştan bu bölümde sonuç gelmiyor Göçmenköy takımında. Bir başka atak yine Eray. Topla buluşan isim Eray yaptı vuruşunu, top filelere gidiyor. Ancak öncesinde oyunu durduruyor Kerem Eran bu bölümde. Yerde yatan isim de var o noktada. Yonpaş Dumlupınar takımında. Kırmızı kart geliyor bu bölümde. Mevlüt Önal'a dakikalar 78. Mevlüt kırmızı kart görüyor bir anda. Saha karışıyor. Göçmenköy takımı ve Yonpaş Dumlupınar oyuncuları, bir gerginlik var sahada bu bölümde. Kısa süreli elektriklenme ancak İsmail Soy'dan geldi o noktaya. İsmail Soy'dan Göçmenköy yardımcı antrenörü o bölümdeydi. Erdoğan Emiroğulları. Serhat Devecioğlu yurt dışında olduğu için takım başında olan isim Erdoğan Emiroğulları. O da girdi araya, olayların büyümesine izin vermiyorlar. Kırmızı kart çıktı. Mevlüt bu bölümde kırmızı kart gören oyuncu. Sarı kartlar da bu şekilde peş peşe Kerem Eran tarafından ekranlara geliyor bu bölüm. Sarı kartların biraz fazla olduğu anlar. Bir de kırmızı kart çıkıyor Mevlüt Önol'a. Kalan dakikalarda Göçmenköy sahada 10 kişi mücadele edecek. Yonpaş Dumlupınar serbest vuruş kullanıyor. Yapılan vuruş o noktada bakıyorum. Top filelere gidiyor. Golün ismi Turgut Kaan Çoban. Dakikalar 87'yi gösteriyor. Topun gelişine iyi bir dokunuş Turgut Kaan'dan. Top filelere gidiyor. Skor da 4-2'ye geliyor. 6 gol var başkentte. Yonpaş Dumlupınar 3 puana çok yakın. Weston vuramadı arka taraf. Ancak yine iyi bir vuruş gelmiyor. Göçmenköy atağı, atak yönü sağ kanat. Hüseyin Sadıklar pozisyon içinde olan isim. Hüseyin rakibinden sıyrılma düşüncesi. Ayak geliyor o noktada. Taç atışı ancak bitiriyor maçı Kerem Eran. 4-2'lik skorla 3 puan hanesine yazdıran taraf Yonpaş Dumlupınar oluyor.